Bu dersimizde inşallah dip ses alma, rüzgar sesi alma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunu hem Premiere Pro'da hem de Audition'da uygulayacağız. Siz Premiere Pro'da yapamadığınızı Audition'da daha detaylı bir şekilde yapabilir hale geleceksiniz. İki tane video üzerinden gideceğiz. Bu videoların inşallah dip seslerini alacağız. Bu videoları kaynaklar bölümünde paylaşacağım. Siz de videolar üzerinde rüzgar sesi alma, dip sesi almayı uygulayabilir hale geleceksiniz. Öncelikle Premiere Pro'da anlatımıma geçmek istiyorum. Videomuzu dinleyelim.
Başka yöne, işine gelmediğinde farklı yönlere dönüyor. İlk önce kendi nefsimizi sorgulayacağız. Cidden nerede?
Gördüğünüz gibi arkada çok fazla ortam sesi ve uğultu var. Ben bunu bir nebze olsun azaltmak istiyorum. Ne yapacağım? Shift 7 kısa yol tuşuna bastım. Effects bölümüne geldi. Burada Noise arama bölümüne Noise yazdığınızda Denoise efekti çıkacaktır. Ben Premiere Pro'nun 2020 sürümünü kullanıyorum. Bu daha önceki sürümlerde Noise Reduction, Adaptive Noise Reduction diye geçiyor. Eğer 2020 değil de 2015, 2016, 2017 CS sürümlerini kullanıyorsanız Adaptive Noise Reduction yazdığınızda bu özellik karşınıza gelecektir. Bunu tutup sesinize sürükleyebilirsiniz. Ben 2020 kullandığım için daha gelişmiş olan Denoise efektini uygulayacağım. Denoise'i tuttum. Sesimin üzerine sürükledim. Sürükledikten sonra şurada gördüğünüz gibi FX'in üzerinde mor bir renk geldi. Bu da seste artık efekt olduğu anlamına geliyor. Shift 5 kısa yol tuşuna bastım. Denoise'in hemen altında bulunan Edit'e bir kere tıkladığınızda Denoise ayarlarını yapmış oluyorsunuz. Burada kısaca değinmek istediğim Loop Playback özelliği var. Bunu ayrı müstakil bir ders olarak da ileride inşallah anlatıyorum. Loop Playback'e tıkladığınızda siz sekansınızda bir in point ve out point noktaları oluşturduğunuzda, giriş ve çıkış noktaları oluşturduğunuzda Space'e bastığınızda sadece bu aralığı oynatacaktır. Bu da benim dip sesi ne kadar alıp almadığımı gösterecek. Efektimi uygulayacağım. Ne kadar güzel uyguladı, ne kadar kötü uyguladı onu görmüş olacağım. Hemen Denoise'in solunda bulunan FX yazan yere bir kere tıkladığımda FX'imi inaktif etmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi bu şekildeyken bu duruma geliyor. Burada Edit'e tıklayıp bunun ince ayarlarını yapabilirsiniz. Şu şekilde amount'unu arttırıyorum. Gördüğünüz gibi neredeyse sıfıra indirdi. Bunu daha da arttırdığımda oran daha da artacaktır. Evet, aradaki farkı görüyorsunuz. Lakin burada şöyle bir dezavantajınız olacaktır. Burada kuş sesleri sadece boşlukta değil, konuşmacının da altında olduğu için buradaki konuşmacının sesini de minimuma çekecektir. Hemen loop playback'i kaldıralım.
İşine gelmediğinde farklı yönlere dönüyor. İlk önce kendi nefsimizi sorgulayacağız.
Gördüğünüz gibi burada konuşmacının sesini de kısmış oldu.
Farklı yönlere dönüyor. İlk önce kendi
Bu tarz durumda ne yapacağım? Hemen ses seviyesini arttıracağım.
nefsimizi sorgulayacağız.
Fazla oldu.
Cidden neredeyiz?
Yani dünyanın neresindeyiz? Hakkın neresindeyiz diye bakacağız olaya. İlk önce kendi nefsimizi sorgulayacağız. Cidden neredeyiz? Yani dünyanın
Burada hem denoise efektini uyguladım hem de kişinin sesini, konuşmacının sesini yükselttim.
neresindeyiz? Hakkın neresindeyiz diye
Biraz daha temiz bir ses elde etmiş oldum. Önceki haline bakıp kıyaslama yapalım. Bunu kopyaladım. Şurada H tuşuyla paste insert yaptım.
önce
Şunu silip ses seviyesini de aynı duruma getirip
kendi nefsimizi sorgulayacağız. Cidden farklı yönlere dönüyor. İlk önce kendi nefsimizi ilk önce kendi nefsimizi sorgulayacağız. İlk önce kendi nefsimizi işine gelmediğinde.
bu şekilde konuşmacının arkasındaki dip sesi biraz daha azaltmış oluyorum. Tabi bu zor bir ses çünkü birbirine girmiş sesler. Kuş sesleri çok fazla. Kuş sesleriyle konuşmacının sesini ayıramadığım için çok fark edilmiyor. Bunu daha detaylı Audition'da da yapacağız. Gelelim ikinci örneğimize. İkinci örneğimizi dinleyelim. Tekrar sorayım, çözüm neredeymiş?
Çözüm neredeydi? <laughs> Vallahi bilmiyorum.
Yine şu aradaki dip sese göre denoise efektimizi tutup sürüklüyorum. Kapattım. Açtım. Seviyesini yükseltiyorum. Gördüğünüz gibi dip ses sıfıra inmiş oldu. 6x yaptım. Giriş ve çıkış noktalarımı kaldırdım ve şimdi bakıyorum.
Çözüm neredeydi? <laughs> Vallahi bilmiyorum. Çözüm
Çözüm neredeymiş?
Çözüm neredeydi? <laughs> Vallahi bilmiyorum. Çözüm
Çözüm neredeymiş?
Çözüm neredeydi? <laughs> Vallahi bilmiyorum. Çözüm
Dip sesi bu şekilde alıyoruz. Dip sesi aldığımızda ana sesle iç içe ise ana sesin de sesini kısabiliyor. O yüzden siz duruma göre denoise efektini attıktan sonra biraz desibelini yükseltirseniz
Çözüm neredeydi? <laughs> Vallahi bilmiyorum. Çözüm
biraz daha temiz ses elde etmiş olursunuz. Hemen bunu gelelim Audition'da ayarlayalım. Kopyaladım, yapıştırdım. Şurada denoise efektini kaldırıyorum. Eski haline getiriyorum. Böyle eksi 10 yaptım. Yine eski durumuna getirdim. Şimdi Command L tuşuyla, Ctrl artı L tuşuyla unlink yaptım. Sağ tıkladım. Burada Edit Clip in Adobe Audition seçeneğine bastığımda benim klibimi artık Audition'a gönderecektir. Audition'da işlemlerimizi gerçekleştirelim. Evet, buraya sesimiz geldi. Şu şekilde dip sesin olduğu bölümü Audition'da seçiyorum. Sağ tıkladıktan sonra Capture Noise Print seçeneğine basıyorum. Bunun kısa yol tuşu Shift artı P'dir. OK'ye bastım. Dip sesimin olduğu bölümü işaretledim. Daha sonra yukarıda Effects bölümüne tıklayıp burada Noise Reduction Restoration'ın hemen sağında bulunan seçeneğine basıyorum. Buradan sonra yapmam gereken şuradaki ince ayarlarını yapmak. Yine Noise Reduction'ın seviyesini buradan ayarlayıp şu alttaki Reduce By seçeneğiyle birlikte ince ayarları yapabilirim.
yani nasıl desem cezasını
Bu Reduce by Noise Reduction'da kaybolan o aralığı tamamlıyor. Bir nevi biraz echo, biraz altta yankı katıyor diye söyleyebiliriz.
vermek lazım.
Tekrar sorayım, çözüm neredeymiş?
Çözüm neredeydi? <laughs> Vallahi bilmiyorum. Çözüm yani nasıl desem cezasını vermek lazım.
Tekrar sorayım, çözüm neredeymiş?
Çözüm neredeydi?
Mesela kapatıyorum, dinliyorum.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Çözüm yani nasıl desem cezasını vermek lazım.
Şu sol altta bulunan açma kapama tuşuna basarak efektinizin ne kadar derecede uygulandığını duyabilirsiniz. Tıkladım. Tekrar sorayım, çözüm neredeymiş?
Çözüm neredeydi?
Duyduğunuz gibi arkada yoğun bir dip sesi var. Şimdi kapatıyorum.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Çözüm yani nasıl desem cezasını vermek lazım.
Arkadaki dip sesi bu şekilde minimuma inmiş oldu. Audition'da daha detaylı bir şekilde dip sesi alabilirsiniz. Rüzgar sesi olur, bu dip sesi olur veya herhangi istem dışı çıkan bir ses olur. Kaldırmak istediğiniz bir ses olur. Bu şekilde Audition'da ses temizliğini gerçekleştirebilirsiniz. Sağ altta bulunan Apply seçeneğine bastığınızda gördüğünüz gibi daha demin şu boşluklarda yüksek waveformlar duruyorken şimdi neredeyse sıfıra indi diye söyleyebiliriz. Dinleyelim. Tekrar sorayım, çözüm neredeymiş?
Çözüm neredeydi? <laughs> Vallahi bilmiyorum. Çözüm yani nasıl desem cezasını vermek lazım.
Bu şekilde işlemimizi gerçekleştirdik. Bunu kaydettiğimizde Premiere Pro'ya aynı şekilde işlem uygulanacaktır.
Çözüm neredeydi? <laughs> Vallahi bilmiyorum.
Gördüğünüz gibi Audition'da kaydettik. Premiere'de bir şey yapmamıza gerek kalmadan efekti uyguladı. Buna farklı bir renk vereyim. Soldaki ham hali,
Dedi? <laughs> Vallahi bilmiyorum.
sağdaki de temiz hali.
Çözüm neredeydi? <laughs> Vallahi bilmiyorum.
Hatta şöyle yapalım, daha net anlaşılsın. Şunları yine linkledim. Şu şekilde ayarladım. Önce Audition'da temizlediğimiz ses, daha sonra Premiere'deki ham ses ve daha sonra yine Audition'da temizlediğimiz ses oynayacaktır. Buyurun gelin beraber dinleyelim. Bu şekilde dip ses işlemini Audition'da daha temiz bir hale getirebiliriz. Eğer çok detaylı bir ses temizleme işlemi gerektirmiyorsa Premiere Pro'daki Denoise efekti de gerçekten işe yarıyor. Benim de sık kullandığım özelliklerden bir tanesi dip ses alma hususunda diye söyleyebilirim. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Benim anlatamadığım, sizin kafanıza takılan bir soru varsa muhakkak yorumlar bölümünde sormayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.